Babamlar konuşurken duydum. Biz apartmandan taşınacakmışız.
Ne zaman?
İşte yeni bir yer bulur bulmaz.
Siz yeni bir yer bulana kadar biz kendi evimizde oturuyor olacağız değil mi?
Kendi evimiz. Sıcacık bir ev olur. Böyle küçük. İkimizin sığacağı kadar. Az eşyalı. Hem belki bir manzara olur. Hem belki olmaz yani. Olmasa da olur. Sen bana hep bak böyle.
Sen böyle konuş. Böyle hayal kur. Ben seni izlerken gözümü bile kırpmam.
Koray'ın boşanmak istediğini biliyor muydun?
Evet.
Mutsuz olacaklarını biliyordum işte. Tamam, haklısın. Bizim bu konuda tarafsız olmamız lazım.
Tarafsız olamayız. Çözüm de bulamayız.
Ne güzel bir şehirde yaşıyoruz. Gel beni yaşa diye bağırıyor sanki.
Biz ne zaman yaşayacağız?
Yaşayacağız. Bu şehri de yaşayacağız, evliliğimizi de. Ya bazen kendimi bırakıp gidelim evlendiğimizi söyleyelim herkese diyorum. Ama babamın o hastanedeki halini düşününce bırakamıyorum kendimi işte.
Evde yeni bir şey mi oldu?
Yo. Aynı. Değişik bir şey yok.
Bir şey olmuş gibi.
Aynı işte, boş ver. Bak biz buradayız. Ben kocamla ilk defa bir yere gidiyorum. Biz annemle çok izlerdik eski Türk filmlerini. Ağlardık falan.
Hayat bazen eski Türk filmlerini aratmıyor değil mi?
Aman. Aman.
Kötü kalpli fabrikatörün çapkın oğlu ve ona demeden fakir ama gururlu bir kız.
Ay yapma sen şöyle espriler.
Düşman aileler de tamam.
Deri koltuğumu da getir, fakir ama gururlu kız diye döneyim etrafında.
Diyemezsin. Çünkü biz hiç ayrılmayacağız.
Dersten sonra işletme kulübünde o zaman. Yapma ama.
Seni yol ortasında indirmekten nefret ettiğimi biliyorsun. Kaptan kardeşinle yakınlaşırken seninle uzaklaşmış. Eskisi gibi değilsiniz. Neden?
Bir şey olmadı yani öyle kendiliğinden oldu.
Aranızda ters bir şey mi oldu?
Yani şu elimde ayna olsa da şu an yüzünü göstersem sana.
O adam senin için önemliydi. Konuşuyordunuz. Şimdi evinize giriyor. Kardeşinle de arkadaş olmuş. Ama sen o yokmuş gibi davranıyorsun. Bence bu yüzümdeki ifadeden daha ilginç.
Yüzündeki ifade ilginç değil, korkunçtu zaten.
Ne oldu kaptanla?
Emir bir şey olmadı. Sadece artık yalnız hissetmiyorum kendimi. Sen varsın. Biz konuşabiliyoruz. Sen beni dinliyorsun. Böyle bakmaya devam edeceksen konuşamayacağım ama daha fazla. Ne oldu?
Neden bana söylemedin? Feriha böyle bir şey bana nasıl söylemezsin?
Seher. Seher tabii.
Ben artık buna katlanamıyorum.
Emir bunun zor olacağını biliyorduk.
Feriha bu zor değil, bu imkansız, bu çok saçma bir şey.
Ama böyle yaparak daha çok üzüyorsun beni.
Ya bekaret kontrolü ne demek ya? Nasıl söylemezsin sen bana?
Ya ne diyeyim? Ne bekliyordun ki?
Bak buna katlanmak zorunda değiliz. Seni böyle aşağılamalarına izin vermek zorunda değiliz Feriha.
İzin vermedim zaten. Vermeyeceğim de.
Sana bunu teklif bile edemezlerdi.
Ama ettiler. Ya görmüyor musun? Başa çıkabiliyorum. Bunun hiçbir anlamı yok mu?
Feriha bu yaşadıklarımızın bir anlamı var mı? Ya biz evlendik. Ben yukarıdayım, sen aşağıdasın. Gizli gizli suçlu gibi seni görmeye çalışıyorum.
Ben de aynı şeyleri yaşıyorum. Ne hissettiğini bilmiyor muyum sanıyorsun? Ama babam...
Babanın hayatıysa babam bilmesin. Ama diğerleri, annem, babam, o manyak kardeşin. Babanı korurken neyi kaybettiğimizin farkında mısın?
Neyi?
Zamanımızı. Birlikte geçirebileceğimiz onca zamanı kaybediyoruz Feriha.
Eğer babamın hayatı söz konusu olmasaydı bir an tereddüt etmezdim. Göğsümü gere gere elini tutar çıkardım karşılarına.
Bana şunu söyle. Tek korkun babam mı?
Evet.
O zaman baban dışındaki herkes evli olduğumuzu bilecek. O Allah'ın belası kaptan bana gelip ukalalık yapamayacak. Kardeşin sana kötü davranamayacak. Babam sizinle uğraşırken iki kere düşünecek.
Ne zannediyorsun? Kimse babama bir şey söylemeyecek mi? Sanki saygı duyup köşelerine çekilecekler.
Feriha, bunları ben de biliyorum. Ama böyle herkesten gizli gizli bir şeyler yaşamaya çalışmak çok zor.
Emir, ben savaşırım. Kendi hayatım pahasına savaşırım ama babamın hayatını tehlikeye atamam. Tahmin ettiğin kadar uzun sürmeyecek, söz. Sadece doğru zamanı bekliyorum. Ne olur güven bana. Sen böyle yaparsan ben savaşamam. Mehmet evde yok. Seher nerede bilmiyorum. Halam da uyuyor. Ben de kimse giremesin diye kapının arkasına geçtim, fotoğraflarımıza bakıyorum.